Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz yeniden. Yanımda gördüğünüzde Terscraft var. Eski videolarımı izleyenler hatırlar. Arkadaşlar yanımda gördüğünüz gibi Terscraft. Arkadaşlar keşke Colette hesabıma girebilseydim ama maalesef e, bu hesabıma gireceğim. Şimdi bir etkinlik önereyim kardeşime. O bir seçsin. Ben de neyle oynayayım? Ben de karakter seçeyim orada. Tara mesela. Tara ile oynayacağım. Karşım güzel. Ben hazırım. Sen de girersen girebiliriz. Arkadaşlar maalesef e, şimdi e, ses veremiyorum onun için. Şu an ama sonralarda verebilirim. Karşım oh yeah. Adamım ya. Terscraft adamım ya. Her neyse arkadaşlar, birazdan size kulübümüzün adını da söyleyeceğim. Benimle ve e, Terscraft'la oynamak isteyen... Abi öldüm. Ölürsen senin dızını dızırım hadi. Öl Allah şey. Allah seni bildiği gibi yapsın karşım. Abi bir dakika. Lan manyak, yirmi rütbeyle mi oynuyorsun? Neyse tamam. Oynasın. Abi Max'i yirmi rütbe yapmayacaksın. yirmi üç yapıp bırakacaksın. A Al işte on beşe geçti. Haydi kardeşim oyna. Ha tamam. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ben Tera'ya Tera'ya oynayacağım şimdi. Yani Tera'ya bayağı bir saracağım. Şimdi kardeşim on, bir tanesi ben alayım, bir tanesini sen al, tamam. Lan onu ben alacaktım manyak. Tamam her neyse. Burada El Primo ve Rico var. Abi Tara hemen ölüyor. Al abicim, al abicim, al abicim. Ha. Abi ben niye ölüyorum sürekli ya? Tara bana yaramadı. Neyse boş ver. Kardeşim ona dalarsan ölmezsin. Dalırsan ölmezsin. Yanlış söyledim. Şimdi gel kardeşim, sen seni bir öldürelim. Seni bir öldürelim. Seni bir öldürelim. Ha. Hele şükür. Dur şunu ölürse abi ulti boşa gitti ya. Keşke yıldız gücüm olsaydı, en azından gölge çıkardı. Her neyse önemli değil. Yeniden kasarız şu Jessie'den. Pat pat pat. Abi adam ölmüyor. Abi ölme ne olursun. Ya. Abi hayır ya. Yine mi öldük? <gasps> Ya. Dördüncü olduk. Her neyse. Kötü başladık. Ben şimdi öyle bir karakter alacağım ki her şeyi dindireceğim abi. Bak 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 bak. Hadi bakayım karşım. Şimdi kazanma zamanı başladı. Yalnız arkadaşlar videonun sonunda göstereceğim bizim e, kulübü. Videonun sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum gerçekten. Pat. Çünkü bu videoyu gerçekten ayarlamak için bayağı bir uğraştım.
Ee, kendisi bilmiyor ama ben bayağı bir uğraştım. Videoyu onu... Abi bir dakika, hayır. I believe I can fly. Haydi bakayım. Yes be. Dırıt dıt dırıt dıt. Yeah babe, yeah babe, yeah babe. Evet. Justin Bieber'a buradan selam olsun diyorum. Evet, inşallah burada ölmeyiz ya. Abi Gale geliyor. Bekle. A. Dıt. Benim buradan gitmem lazım. Hemen bir gideyim. Abi yalnız Colette hesapla niye girmedim ben ya? Sen bir öl de. Ölmedi adam. Abi ölürsen lütfen. Ölürsen. Ölürsen dedim. Abi a, yalnız hala dört takım var ya. Nasıl oluyor bu? Ama benim hesabım çok düşük kaldı ya. Arkadaşlar yakında kasacağız, hiç merak etmeyin. İnşallah. Ben de bekliyorum zaten. Ee, bir dakika, onu ben öldürelim kardeşim. Ama neyse, boşver. Şimdi o Justin Bieber nerede? Burada. Justin Bieber. Abi bir dakika ya, şaka yapıyorsun. Pat pat pat, işte bu. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. bir iki kötüydü ama üçüncü de gördüğünüz üzere ee, birinci olduk. Şimdi adamın hesabını göstereceğim bak. Adam on bin kupa, biz hala dört binde kaldık ya. Adam ama hayvan gibi kasıyor. Şimdi arkadaşlar ben bunları almayacağım. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Colette'li hesapta Colette vardı. Bayağı vardı yani. On, ne olduğunu tam olarak söylemeyeceğim. Video içeriği olarak kalsın diye. Kötü Colette. Adamsın. Arkadaşlar bizim Colette videolarımızı izlemeyi de unutmayın lütfen. Ee, Terscraft'la birlikte hazırladığımız. Onlar gerçekten bence efsane, efsane videolar. Efsane nedir? Ya efso dersin ya efsane dersin. Bir dakika, adam yazıyor. Ne yazıyorsun? Boşver. Tamam hadi. Adam ne yazdıysa yazdı, artık oynamak istiyorum ben. Arkadaşlar birazdan Shelly ile gireceğim. Adam yüksek giriyor çünkü düşük karakteri yok. Ben de böyle düşük kaldım bayağı. Tamam kardeşim, sen onu al. Ben Disi alacağım. Abi yalnız Jackie'yi gördünüz mü demin? Abi. Ya öğreneceğimizden nefret ediyorum ya. Bence çok kötü görünüyor. Hayır abi, adamda Brawl Pass varmış eskiden. Şu anda bilemeyeceğim. <gasps> Abi adam geriden gelmiş. Ben onu Terscraft zannediyordum. Ya. Neyse tamam, evet. O bro'u alırsan adamsın. Terscraft. Al şunu. Al şunu. Lan. Oh tamam. Hadi. Kaçayım ben en iyisi. Ben bu adamla baş edemem.
Kardeşim sen beni mi öldüreceksin? Öldürürsün vallahi. Aha, aha. Ben seni öldürürüm. Yeah, evet. Can alma yerindeyim Allah'tan. Şimdi of. Abi adamlar yalnız Crow'a çok pis daldı. Ben buraya kendime yer açıyorum. Gelene sıkarım kardeşim. Gelene sıkarım. Ben benim şu nani de gözüm var. Abi ölüyordu adam ya. Abi ulti boşuna gitti ya. Kardeşim senin ta. Aa. Ölme ne olur, zaten üç kişi. Abi adam nasıl tutturdu onu ya. Neyse Allah'tan Nani onu öldürdü. Şimdi yeniden bir... Abi bir dakika, Shelly ile gireceğim ben. Evet ben Shelly'yi aldım. Hazırım. Abi adamın Max takıntısı var ya. Adam sürekli Max'le oynuyor. Yani daha iki üç hafta önce e, adam şeydi. Birinci rütbeydi. Aa, bir dakika lan. Abi ben iki günde yaparım ki yirmi rütbeyi. Adam bayağı da geç kalmış lan. Hayır öldüm ya. Hayır ya. Abi çok yanlış bir hamle yaptım ben oraya. Merak etme, karşıma gelmiyor. Arkadaşlar bu arada birazdan ben P V P de isteyeceğim ondan. P V P'yi de hazırlarız. Ee, inşallah. Dur şimdi geldim. Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım. Bıyıklı esnaf is here. Bıyıklı esnaf is here. Abi niye öldün ya? Ya niye öldün? Arkadaşlar bu arada ismimi de bıyıklı esnaf olarak değiştirdim. Fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Eskiden Boxer Box abi. Ah ben buradaydım. Hadi. Abi vallahi billahi öldü ya. Adamlar yalnız max söyleyeyim arkadaşlar. Herhalde bilmiyorum. Yani bayağı bir şeyler. Ben burada hayır ölme. Oh. Allah'tan Terscraft geldi yani öyle şey olmadı. Evet. Dıtını dıtayım abi, Crow geliyor. Bak şimdi double hit. Double hit. Abi bari şu Crow'u öldürseydim. Abi. Oh tamam, Terscraft geldi. Ölme ölme. Ya. Abi sen onu kovalama. Sen onun dengi değilsin. Aa, aga be. Abi dördüncü olduk ya. Neyse çok da önemli değil. Şimdi arkadaşlar ben ondan bir P V P isteyip geliyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi P V P yaptık geldik ama kaptano yapacak bir şey yok. Şimdi ben buradan bir karakter seçeyim. Mesela Pam seçeyim. Adam inşallah P V P yapmıştır ya. Abi adam şimdi yasaklıyor. Abicim önceden yasaklasana. Neyse boşver. Evet. Arkadaşlar şimdi P V P yapacağız. Adam tam dibimde totem yaptı ya. Abi beni dışarıya alacaksın. Abi ben seni Pam'le çok rahat yenerim ki. Bak şimdi bak bak bak. Abi sen ne yapıyorsun? Sen Daryl'la oynayamıyorsun ki zaten. Ben senin özünü biliyorum. Sen Daryl'la oynayamıyorsun. Arkadaşlar ben şurada bir um, refresh olayım. Geleyim. Şurada kutu var. Ortayı sömüreceğim. Şöyle bir alıyorum. Karşı işte bu, tamam. Bir tane aldık. Yeter bana o. Allah seni bildiği gibi yapsın. Abi onun için şey yaptık ya. Bir dakika şimdi. Hayır. Tamam. Tamam, şöyle bir taret koyduk. En azından biraz zaman kazandık. Tamamdır karşım. Ben burada refresh, refresh oluyorum. Adam da oluyor. Bir dakika. Tamam. Sen hazırsan ben de hazırım. Hadi kazan artık. Abi adam direniyor. Gel buraya. Terscraft. Hadi. Abi hadi, adamın bir gıdım canı kaldı. İşte bu be. Abi eski oyunculardan kim kaldı be? Hadi bakayım. Pam'le birinci olduk abi. Şimdi ben dur. Başka bir karakter seçeyim. Ne seçeyim mesela? Bak Tara içimde kaldı. Tara ile oynayacağım. Abi ya. Ben bir şey önereceğim. Bunu önereceğim çünkü bu bitmiyor ya. Şimdi hangisi olsun? Morlu bir şey vardı. Heh, mor cennet. Mor cenneti öneriyorum karşım. Mor cennet. Hadi lütfen mor cennet. Dur. Heh, tamam, ben hazırım. Arkadaşlar çünkü orada ıı, daha güzel oluyor bence. Ya da bu... Abi mor cennet de tam P V P ya. Ya abi sen yasaklamadın mı? Abi Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Arkadaşlar bir dakika, ben bunu bir durdurayım. Evet arkadaşlar geri geldik. Şimdi e, yönetim bana geçti. Daha güzel oldu. Ayarlayabileceğim. Şimdi ne açalım mesela? Ben ben mesela ne açarım mesela? Düşünüyorum. Abi bence şunu açalım ya.
Yani sırf P V P olsun da. Dur ilk önce bir karakter alalım. Bibi alacağım. Bibi adam. Evet. Karşıma de. Tamamdır. Arkadaşlar P V P'ye geldik şimdi. Abi adam bull almış. Bibi alacaksın kardeşim. Pat. Pat. Bak vuruşa bak. Vuruş adam gibi. Kardeşim sen bunu mu aldın? Dıt. Oh yeah. Bam. Abi internet gitti. Abi ne yaptı bu? <laughs> Ya Wi-Fi gitmiş. Wi-Fi niye gitti acaba? Hadi. Abi Allah'tan adam beni bulamamış da. Pat. Bang. Ha ha ha. Abi yanlış yere vurdum ya. I wanna pay attention. Bir dakika. Evet arkadaşlar geri geldim. Birkaç işim çıktı da affedersiniz. Hayır. iki bir oldu neden? Gel lan buraya. Pat. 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 İşte bu. Adam ol. Şuraya bir saklanayım da. Gelirse zaten direkt şöyle sarsıcıyı tek çakarım. Adam geliyordur. Şöyle vuracağım. Abi hayır ya. Yanlış yere vurduk. <laughs> Adam ıskaladı ki. Bam. Bam. Allah bir dakika. Git. Öl. Öl. Hadi öl ya abi. Şaka yapıyorsun herhalde ya. Hayır yirmi saniye geldi. Hemen dojlamam lazım adama. Gel lan buraya, ben senden daha o şeyim. Hadi gel buraya. Adamsan hayır ya. Abi. Allah seni. <clears throat> İşte bu be. Abi son anda ya. Abi son anda, hadi bakayım. <laughs> Abi son anda kazandık. Son anda. Evet arkadaşlar son bir maç atıp ondan sonra size kulübü gösterip ve videoyu bitirmek istiyorum. Adam aynı şeyle girmiş. Ben de aynı şeyle girdim. Pat. Bu arada arkadaşlar adam dediğim Terscraft, haberiniz olsun da adam burada. Pat. Pat. Şöyle bir sağlık bastım kendime. Abi. üç sıfır biraz kötü bir başlangıç oldu ama üç üç oldu evet. Şimdi adamı tekrardan almam lazım. Nerede? Burada. I'm waiting for you. Tamam burada onu bekliyorum. Pat. Pat. Hadi. Hadi abi. İşte bu. Tamam. Öndeyiz. Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç. Evet hız da geldi. Yüzde artı on üç hız geldi.
Bam. Bam. Hayır. Hayır. yedi beş abi, hemen almam lazım. Zaten ben buradaydım. Abi adam manyak çıktı ya. Tamamdır. Evet arkadaşlar, sekiz yedi öndeyim şu an. Kazanıyoruz. Yine aynı taktikle oynayacağım. Hayır. Hayır. Ah be. Abi gel. Gel sana bir çakayım da. Gel senin ağzına bir çakayım da ben. Hayır abi hadi. Ya vurur musun artık? Abi noob'um sanki ya. Gel buraya. Gel lan buraya. Hele şükür ya. İşte böyle ya. Tamamdır. Abi. Hadi bakayım. Vuramadım. Hayır. Bull'la yakın oynamak da biraz kötü bir tercih ama. Hayır abi. Hemen onu öldürmem lazım. Neyse adam. Hadi. Hayır abi, hemen kazanmam lazım. İşte bu be. Abi son anda ya. Abi son anda. Oh evet. Arkadaşlar şimdi size bir kulübü göstereyim. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Brasco Team adı. Birinci Terscraft. İkinci benim hesabım. Arkadaşlar bu değiştirdiğim başka bir hesap. Supercell var. Evet. Bunu reddediyorum. Videodayım. Evet. Şimdi arkadaşlar SpongeBob falan böyle güzel bir takım. Arkadaşlar bu takımın güzelliği, bu takımın kaptanı yok. Yani bu takımın kaptanı bendim. İlk önce Terscraft ve ben vardık. Arkadaşlar ama ondan sonra o hesabım silindi. Bu bakın bu be, çok özür diliyorum. Bu bendim. Ya hesaba bak. Bu koca takımı kuran bendim ama hesaba bak. Evet arkadaşlar, umarım gelirsiniz. Evet. Şimdi görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.